Bu akşam yemekte hep birlikte olalım istiyorum. O yüzden Asya'da geç yatıracağım. O da bizimle olsun.
T R T birin sevilen dizisi Adını Sen Koyun Ömer'i Erkan Meriç özel söyleşisiyle bir de bugün de sizlerle. Az sonra.
Dur sen zahmet etme, ben haber veririm Nazan'a.
Oranı yüzde doksan. Şimdi orta, Cenk ve gol!
UEFA Avrupa Ligi'nin nefes kesen mücadeleleri T R T bir'de ekrana gelmeye devam ediyor. Bu akşam T R T bir'de ekrana gelecek Beşiktaş Hapoel Beersheva maçına özel açıklamalarıyla Spor Manşet programının başarılı sunucusu Serkan Yetkin bir de bugün de sizlerle. Az sonra.
Dağlar kadar fark var.
T R T birin sevilen dizisi Adını Sen Koyun setindeyiz. Mikrofonumuzu dizinin başrol oyuncusu Erkan Meriç'e uzatıyoruz. Sizinle ilk olarak sezon başında bir söyleşi gerçekleştirmiştik. O günlerden bugünlere neler değişti?
Neler değişti? Belki de birçok şey değişmiştir ama e, bizler, yani ben çok fazla hissedemiyorum bunu. Çünkü dışarıda çok gezme dolaşma imkanım olmuyor. İnsanların tepkilerini e, tam anlamıyla bilemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim, sosyal medya üzerinden ve işte ailemle konuştuğumda, çok yakın arkadaşlarımla konuştuğumda e, bunun ciddiyetinin e, ya da ne bileyim çok daha fazla konuşulduğunun farkına vardım. E, ya olumlu yönde gidiyor tabii ki ama dediğim gibi ben çok fazla algılayamıyorum. E, ben önceden, diziden önce de böyleydim. Şimdi de bu şekilde <laughs> devam ediyorum. E, İrtibatımı şey, e, sosyal medya üzerinden hani hayranlarımızla koparmamaya çalışıyorum. En başta da sizle ilk röportajımızda hani e, resim gördükçe, benle ilgili, diziyle ilgili resimler gördükçe beğenmeye çalışıyorum. Halen de devam ediyorum ama gün geçtikçe o kadar zorlaşmaya başladı ki. Çünkü arttıkça artıyor. Ee, sabah uyanır uyanmaz işte arabaya biniyorum. Buraya gelirken beğenmeye çalışıyorum. Buraya gelirken bitmiyor. Sonra akşam setten çıkıyorum. Eve dönene kadar tekrar beğenmeye çalışıyorum. Eskiden bitiyordu, şimdi bitmiyor. Biraz daha fazla zaman harcamaya başladım. Ee, eğer atladığım ya da e, kalbini kırdığım arkadaşlarım varsa <laughs> fotoğraflarını beğenmediğim kusuruma bakmasınlar.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Dizinin bu göz kamaştıran başarısı eminiz ki ailenizi de gururlandırıyordur.
Annemle dün akşam konuştum. Ee, zaten annem duygusal bir kadın yani. E, ailece öyleyiz. Duygusal yönümüz biraz ağır basıyor. Hatta bana geçenlerde e, yine yayında sordular hangi sahnelerden hoşlanıyorsunuz diye. Ben de duygusal sahneleri çok seviyorum, daha çok hissediyorum diye söylemiştim. Herhalde bu da aileden gelen bir şey. Dün annem aradı işte bu hastane sahneleri. Reytinglerde de onuncu olduk. Güzel bir derece yakaladık. Full hastanede geçen bir gündü. Full dram yüklü bir gündü ve inanılmaz mesajlar geldi. Annemle de konuştuğumda oğlum sen ağlıyorsun ben ağlıyorum. Sen ağlıyorsun ben ağlıyorum diye annem bana. Ee, yani annemin söylediği o. Artık ağlatmasın. Şimdi en başta şey diyordu. Zehra'yı ağlatma diyordu. Anne ne yapayım öyle yazıyorlar diyordum. Şimdi bana diyor ki Zehra seni ağlatmasın. <laughs>
Böylesine duygusal olduğunu ifade eden Erkan Meriç'i bu hayatta neler incitir?
Beni her şey incitebilir. Yani şuraya dokunan her şey incitir beni. Ya insanız sonuçta aslında herkesin içinde vardır. Bunu gösterebilen vardır, gösteremeyen vardır diye düşünüyorum. Yani merhametsiz kimse yoktur diye düşünüyorum.
Dizinin son bölümlerinde katı tutumundan asla taviz vermeyen Ömer ve bugüne kadar daha sakin bir profil çizen Zehra arasındaki güç dengesinin değiştiğine şahit oluyoruz. Sizce de bu aşk oyunundaki dengeler yavaş yavaş yerinden oynuyor mu?
Aslında şöyle söyleyeyim, güç dengesinden ziyade iki tarafta birbirinin farkına vardı sanırım. Ee, Ömer itiraf edemese de içten içe e, bir şeylerin farkında ama yansıtmamaya çalışıyor. Ne kadar yansıtmamaya çalışsa da bunu seyirci de görüyor, aslında kendi de görüyor ama itiraf edemiyor. Ee, Ömer bu yönde farkına vardı. Hatalarını da gördü. Zehra da e, aynı şekilde kendi hatalarını, başta yaptığı hataları gördü ve şimdi biraz daha baskın bir e, karaktere büründü. Aslında e, en baştakinin tersi oldu şu an.
Gelmek üzere. Üç dakika yok.
Başarılı oyuncu, hikayeye sonradan dahil olan karakterlerin diziye ayrı bir hava kattığını düşünüyor.
Cevriye Hala geldi. Cevriye Hala'nın da enerjisi o kadar güzel ki yani onu izlerken sahnede mesela kamera bizde değilken biz uzun, bayağı uzun Cevriye Hala'nın konuşmaları, biz kameraya falan çekiyoruz onu. O oynuyor, görmüyor da zaten bizim çektiğimizi. Öyle bir anlatıyor ki, öyle bir bazen doğaçlıyor ki biz böyle sırıtıyoruz. Ve biz normalde bir şeye gülerken, yani bizi çekerken kamera güldüğümüzde kendimizi tutamıyoruz ama biz onun etrafında kahkaha da atsak o hiç bizi görmüyor yani. O kadar yetenekli ve başarılı. <laughs> Renk kattı diziye.
Bilmiyorum ama Zehra'nın mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır. Önemli bir şey olmasa gitmezdi. O adamdan ne kadar nefret ettiğini sen de biliyorsun.
Bunun tek bir mantıklı açıklaması var. O adam pisliğin teki. Ya ne iş olur onunla?
Sevenleriniz ve size olan ilgi her geçen gün çığ gibi büyüyor Erkan Bey. Umarız bir sonraki görüşmemizde bizi tanımamazlık etmezsiniz.
Ee, öyle bir şey olmayacak. Buraya e, o gün de söylemiştim, yine söylüyorum. Ee, böyle bir şey olursa yine canlı yayından e, bunu duyurabilirsiniz. Bak bizi unuttu falan diye.
Kayıttaydık.
<laughs> Tamam, kayda alındığını biliyoruz zaten. <laughs>
Ayşe bu illeti yenecek.
Hastalığının yeniden başladığını Ayşe'ye söylemek zorundasın. Artık öğrenmeli.
Adını Sen Koy yeni bölümleriyle hafta içi her gün saat on yedide T R T bir'de.
Sevdiklerine gönlünce veda edecek. Sadece bu yüzden bile olsa Ayşe gerçeği öğrenmeli.
Kızın babasına, kızını oğluma yamamak neymiş? Bir güzel anlatın.
Baba! Baba iyi misin? Baba! Yardım edin!
Her şey bir oyundu demek.
Atiba, Tolgay top bekliyordu. Necip sol kanada.
UEFA Avrupa Ligi son otuz iki turu ilk karşılaşmasında avantajlı bir skor yakalayan Kara Kartallar tur biletini almak için muhteşem taraftarının önüne çıkıyor. Tüm coşkusuyla bu akşam T R T bir'de ekrana gelecek karşılaşmaya dair özel açıklamalarıyla sözü Spor Manşet programının sunucusu Serkan Yetkin'e bırakıyoruz. Deplasmanda alınan üç birlik galibiyetin avantajıyla sahaya çıkacak siyah beyazlılar sizce bu akşam nasıl bir oyun anlayışı ortaya koyacak dersiniz?
Temsilcilerimizden en rahat sonucu alan Beşiktaş. Berşeva deplasmanında pozisyon verdi rakibine ama iki takım arasında dağlar kadar fark var kadro kalitesi açısından ve rahat bir galibiyet aldı. Önemli bir skor. Rövanş maçı için en rahat skoru Beşiktaş aldı. Ben yine Vodafone Arena'da da rahat bir şekilde turu geçeceğine inanıyorum. Yani Berşeva'nın kadro kalitesi Beşiktaş'ı zorlayacak durumda değil. Zorlayacak noktada değil. Kadro tercihi değişebilir belki Şenol Hoca için. Ligi de düşünüyor. Gerçi ligde de çok iyi giden bir Beşiktaş var. Diğer takımlara göre oynadığı futbol e, muazzam. E, keyif alıyor oyuncular. E, teknik direktör Şenol Güneş de çok iyi yönetiyor. E, bence galibiyetle turu alır ve yoluna devam eder siyah beyazlı takım.
Siyah beyazlılar ilk karşılaşmada dört yüz yetmiş sekiz isabetli pas oranıyla rakibi karşısında ezici bir üstünlük sağladı. Sizce bu göz dolduran pas organizasyonunun kilit oyuncusu kimdi?
Şimdi Oğuzhan yoktu biliyorsun. Oğuzhan e, normalde Oğuzhan ve Atiba üzerinden gidiyordu ama Beşiktaş'ta hangi oyuncuyu koyarsan koy artık e, oturmuş bir sistem var. O pas trafiğini çok iyi yapan ama kilit noktada Atiba'nın olduğunu söyleyelim. Yani e, Atiba hem top kesmede hem de o e, savunmayla hücum arasındaki dengeyi sağlamada en kritik, en kritik rolü üstlenmiş durumda. Beşiktaş hem pas yapıyor hem kanatları kullanıyor. E, bireysel yetenekleri işte Quaresma, Babel gibi oyuncularını da e, kullanıyor. Hem çok pas yapıyor hem e, dikine gidiyor ve pozisyonlar buluyor. E, artık oturmuş, o değişmez yani, azalmaz. Koşu mesafesi de azalmaz. E, o pas trafiği de azalmaz. E, belli bir standardın altına düşmez desek daha sağlıklı olacak. O yüzden aynı şekilde oynar, zorlamaz Berşeva Beşiktaş'ı.
Tecrübeli çalıştırıcı Şenol Güneş'in genel performansını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi Şenol Güneş Türkiye'nin en değerli teknik adamlarından biri. Zaman zaman tabii maç sonu açıklamaları ile ilgili manşetler oluyor Şenol Hoca ile ilgili ama şimdi oynattığı futbol Trabzonspor'da gördük. Bursaspor'da gördük keza. Şimdi Beşiktaş'ta da görüyoruz. Televizyonu açtığınız zaman ben bu maçı izlemeliyim diyorsunuz. En önemli noktası bu işin. Yani Beşiktaş'ta olup olmamanız değil aslında önemli olan. Ve Şenol Güneş'in oynattığı futbol, e, her takım kazanmak ister ama e, mutluluk oyunu noktası farklıdır. E, oyun ne demek? Şaka yapmak, matrak geçmek. E, spor nedir? Eğlenmek. E, hem eğlenip hem kazanmak Şenol Güneş'in oyun felsefesidir. E, ve Şenol Güneş bunu son yıllarda çok iyi uyguluyor. Beşiktaş'ta da aynı şekilde uyguluyor ve bize keyif veriyor. Şenol Güneş'in e, daha çok uzun yıllar e, Türk futboluna hizmet etmesi lazım.
U E F A'nın sitesinde yapılan oylamada son otuz iki turu ilk karşılaşmalarının en iyi oyuncusu seçilen Cenk Tosun hakkındaki düşüncelerinizi sorsak?
Beşiktaş'ta Aboubakar var. Demba Ba geldi ama Cenk Tosun'u kimse kesemiyor. Neden kesemiyor? Cenk devamlı üzerine koyarak gidiyor. Ee, kanattan Quaresma orta yapıyor, ceza alanına yükseliyor, kafayı vuruyor, gol oluyor. E, topu kontrol ediyor, altı pasın önünde dönerek vuruyor, gol oluyor. Devamlı üzerine koyuyor dikkat edersiniz Cenk Tosun. Ve eğer böyle giderse, kendini geliştirmeye devam ederse, e, üzerine koyarsa ki sadece e, pozisyon almakla olmuyor. Takım arkadaşlarınızı iyi tanımak, kendinizi geliştirmek, antrenmanlar sonrası çalışmak, okumak, üzerine koymak dediğim bu. Cenk Tosun bunu yaparsa e, çok daha iyi yerlerde olabilir e, ve keyif alıyorum Cenk'i izlerken.
Futbol sürprizlerle dolu bir oyun. Ancak biz yine de sizden bir skor tahmini istiyoruz.
üç sıfır Beşiktaş alır gibi geçiyor içimden. Daha farklı olsun da bu akşam T R T bir'de daha farklı bir galibiyet izleyelim.
Beşiktaş Hapoel Beersheva karşılaşması bu akşam saat yirmi birde T R T bir'de.